Bugün planlamadığım lakin önüme düşen bir Zoom linkini tıkladım ve Kadınlar Günü hasebiyle hazırlanan bir webinara katıldım. Orada Abdülkadir Geylani Hazretlerinden esinlenerek sunum yapan kişi çok güzel şeyler anlatıyordu ve ben 3 tane madde sizler için aldım ve sizlere sunmak istiyorum. Bu vesileyle bugünü kutlayan bütün kadınlara ve o kadınlara destek olan bütün iyi niyetli erkeklerin Kadınlar Günü kutlu olsun diyorum. Kabiliyet gizli bir duadır diyordu ve hangi kabiliyetin size bolluk bereket vereceği bilinmez. Yani hani biz de deriz ya koçlukta, kendi potansiyelinizin farkında olun, kendi yeteneklerinizin farkında olun. Aslında yıllar öncesinden ne kadar sade bir dille anlatmış. Kendi kabiliyetinizin farkında olun. Belki de o kabiliyetiniz sizin bolluk kapınızın anahtarıdır. İkinci olarak da şöyle bir cümle yazdım. Bugüne kadar beni nimetlerle donattın. Bundan sonra da donatırsın. Çok güzel bir eminlik var. Çok güzel bir güven hissi var. Hani biz de deriz ya, hayal edin işte o mesela hayal panoları yapıyoruz. Olmuş gibi hayal edin. Olduğundan emin olun. Şüpheye düşmeyin. Yeniden onun üstüne düşünmeyin. Olmuş gibi kabul edin. Yıllar öncesinde dediğim gibi ne kadar güzel. Onu da büyük bir eminlikle söylemiş. Bu sözde bayıldım. Sizle paylaşmak istedim. Üçüncü olarak hissiyatınıza göre iyi ya da kötü görmeyin. Zahire göre, yani görünene göre işlerinizi yürütün. Hani biz de deriz ya karşımızdaki kişinin niyetini okumaya çalışmayın. Olan neyse olduğu gibi kabul etmek gerekir. Bu da gerçekten çok hoşuma giden sözlerinden biriydi. Sizlerle paylaşmak istedim ve ben de bugünden sonra daha fazla Geylani okumaya karar verdim. Çünkü sorduğu sorular, bakış açısı tam bir koçluk edasıyla duruyordu. O yüzden bu benim için bir farkındalık oldu. Umarım sizde de bir farkındalık yaratabilmişimdir. Görüşmek üzere.